Babanı ele verecek misin yoksa gözlerini oyayım mı? Sana söylüyorum! Duymuyor musun beni? Kör olacaksın! Acımayın! Dağlayın köpeğin gözlerini kızgın sirkeyle!
Hayır! Hayır!
Çıkarın maskeyi de şu delikanlının güzel gözlerini görelim. Şahin Bey bu.
Gözlerimi kör ettin Anton ama oğlumun öcünden kurtaramayacaksın kendini. Sencer'in şahin bakışları mezarına kadar izleyecek seni.
Atın şu köpeği zindana. Oğlunun leşini ayaklarının dibine serince geberteceğim onu. Ormanı karış karış tarayın. Sencer'i de yanındaki serdengeçleri de en kısa zamanda isterim. Çabuk!
Yeter artık ağladın. Günlerdir bir lokma bile geçmedi boğazından.
Çık odamdan. Yüzünü bile görmek istemiyorum.
Pişmanım. Affet beni. Mutlu olman için elimden geleni yapmaya hazırım.
Kötülükten başka ne gelir senin elinden? Sencer beni hiçbir zaman affetmez artık.
Yıllardır sakladığım öyle bir sır var ki bunu öğrendiğin zaman her şeyi affedebilirsin. İnan bana, senin için neler yapabileceğimi göreceksin.
Anton gibi bir babam varken kimse yardım etmez bana.
O senin baban değil, Sungur Bey'in kızısın sen.
İsyancıların tümünü birden yakalayıp deliye tıkmadıkça bütün ülke kısa zamanda baş kaldıracak bana.
Bir fikrim var efendimiz ama bilmem ki...
Söyle, her zaman faydalı oldun bana.
İzin verin Şahin Bey'i kaçırayım zindandan.
Kaçırmak mı? Anlayamadım.
O eski sırrı halkına ve oğluna açıklayacağımı söylersem inanır bana. Tek istediği şey temize çıkmak. Ardımdan gelir beni onlara götürür. Siz bizi izlersiniz.
Çok akıllı bir kadınsın var.
Kimsenin bizi görmediğine emin misin? Peşimizden izlemesinler.
Gecenin bu karanlığında nasıl izleyebilirler?
Çabuk olalım, neredeyse gelirler.
Korkak oyun oynadı bize! Öldürün hepsini!
Gerçeği öğrendiniz artık. Şimdi bana ne isterseniz yapın.
Bağışla beni baba. Çektiğim bunca çileden sonra gözlerini benim için feda etmekten çekinmezken ben gene de seni suçlamaya devam ettim. Bağışla beni.
Bağışlamak da neymiş babayla oğul arasında? Oğlumsun sen benim.
Benim yüzümden kör oldu gözlerin. Budalaca direnmeseydim eğer.
Feda olsun. Körüm ama hayatımda hiç olmadığım kadar mutluyum gene de. Nerede? Anan nerede?
Buradayım, buradayım. Yanındayım Şahin'im.
Oğlumun gözleri benimkinden genç ve daha kuvvetli. Sencer'i suçlamayın sakın. Bana güvendiğiniz gibi ona da güvenin. Anton'u o kara şövalyeleri tepeleyip el birliğiyle ülkemizi kurtaracağına eminim.
Yaralı ve yorgunsun Kara Hilal. Gel istirahat et. Hele bir hekim bulup gözlerine baktıralım. Gerisini sonra düşünürüz.
Onlara alet oldum diye affedebilecek misin beni?
Seni çoktan affettim. Ama kendimi affedemiyorum bir türlü. Bu halkın başında Kara Hilal gibi bir adam olmazsa...